Kıymetli okuyucularım, bendeniz Adem Ergül, eğitim yöneticisi ve ilahiyatçıyım. İbn-i Arabî Konuşuyor, Öğütler Pınarı adlı eserimiz bir tercüme kitap. İbn-i Arabi gibi Şeyh-i Ekber diye bilinen büyük bir arifimizin, hikmet deryası bir insanın Fütuhat-ı Mekkiye adlı dev eserinin bir bölümü. İçinde her seviyedeki insana öğüt var. Yani yol azığı, kalp azığı ne dersiniz? Doğrusu böylesi kılavuzların, böylesi ariflerin fenerleri, kandil oluşları bizler için çok büyük bir nimet. İşte İbn-i Arabî Konuşuyor kitabı, yol bulmak isteyen, özellikle hak ve hakikate doğru, derinliklere doğru yol bulmak isteyen kimselere yoldaki işaretler misali bir güzel eser, bir güzel armağan. Hem müellifine rahmetler niyaz eder, hem de okuyuculara bereketli olmasını dilerim efendim.